Merhaba sevgili Tireliler. Bugün sizlere Tire Belediyesi olarak hayata geçirdiğimiz çok önemli bir projeden bahsetmek istiyorum. Tire Uzaktan Eğitim Merkezi, TUZEM. Eğitim bizim en öncelikli konularımızdan biri. Hepimizin bildiği gibi bazen maddi veya coğrafi sebeplerle öğrencilerimiz eğitimde eşit fırsatlara ulaşamayabiliyorlar. İşte tam da bu noktada TUZEM devreye giriyor. TUZEM, sekizinci sınıf, on ikinci sınıf ve üniversiteye hazırlanan öğrencilerimiz için özel olarak hazırlandı. M E B müfredatına uygun derslerimiz canlı ve interaktif bir şekilde sunulacak. Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler, din kültürü ve ahlak bilgisiyle İngilizce dersi alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından işlenecek. Dersleri canlı olarak takip edebilir ya da kaçırırsanız kayıtlı videolar sayesinde yedi yirmi dört izleyebilirsiniz. Yani tamamen size uygun bir öğrenme programı sunuyoruz. Tire Belediye Başkanımız Sayın Hayati Okuroğlu da bu projeye büyük önem veriyor ve şunu özellikle vurguluyor. Bu projeyle Tireli öğrencilerimize tamamen ücretsiz eğitim imkanı sunuyoruz. Amacımız her öğrencimize kaliteli eğitim ulaştırmak ve eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak. Peki TUZEM'e nasıl başvurabilirsiniz? Başvurularımız resmen başladı. Detaylı bilgi almak için ve kayıt yaptırmak için dört yüz kırk dört otuz beş sıfır üç numaralı telefonlardan Tire Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne ulaşabilirsiniz. Son başvuru tarihi yedi Mart iki bin yirmi beş. Sevgili öğrenciler, bu fırsatı kaçırmayın. Hayallerinize bir adım daha yaklaşmanız için biz yanınızdayız. Tire'nin yarınları sizlersiniz.